Abi yeni yaptığımız aracı bir tanıtalım mı? Nedir ne değildir? Sen bize bir söyle şöyle bir.
Aracımız 2021 model Ford Transit, otomatik vites ve 11 metreküp, ufacık, tefecik, içi dolu fıçıcık bir aracı.
Gerçekten küçücük.
Evet, çok küçük ama her şeyi koyduk içerisine.
Ya vallahi biz bu arabanın içerisine dünyaları yarattık.
Aynen öyle. Uzayan yatak var, tuvaleti, kaset dıştan kasetli tuvaleti var, şofbeni var. Ondan sonrası ocağı, evyesi, gayet minimalize bir yaşam.
Her yaptığımız araba gibi bu arabanın da ruhu var. Artık öyle bir döneme geldi ki her yaptığımız arabanın kendine has tasarımı oluyor.
Aynen öyle. Yani bütün araçlar zaten müşterilerimizin isteğine göre tasarlıyoruz.
Vallahi şahane. Abi bir gösterir misin bize aracı?
Şöyle dışarıdan dolaşalım istersen bir.
Tabii.
Yine klasik her zamanki gibi artık içini açıp göstermeyeceğim. <laughs> Yani neyin ne olduğunu herkes biliyor. Dıştan kasetli tuvaletimizin servis kapağı, dış duşumuzun servis kapağı, bu da dış elektrik prizi girişimiz. Çok fazla afaki şeylerimiz yok. Burada karavan camlarımız var küçük. Yorum yazılabiliyor bazen. Neden büyük takılamadı? Olmuyor arkadaşlar. Çünkü yatak boyutu var. Yatağı çünkü yüksek yaptık bu araçta. Uzamalı yatak olması için. Ondan dolayı da küçük bu tarz camlar kullandık.
Zaten içeri girdiğimiz zaman nedenini görecekler.
Tabii tabii aynen öyle. Burada da dış su dolumu girişimiz mevcut. Yalnız bu sinekler bizi burada yiyecek. Berbat sinek. Bir daha gelmeyelim buraya.
Gelmeyelim.
Kesinlikle gelmeyelim buraya bir daha.
Evet abi. Şöyle bir girişten başlayalım bakalım.
Şimdi burada oturma grubumuz var. Oturma grubumuzun şu anda süngerleri ortalama 1 saat sonra gelecek. Ondan sonrasında o da süngerlerimiz geldikten sonrasında burada rahatlıkla şu şekilde lagun bir masa ayağımız mevcut. Girişimiz burada. Mecburen bu şekilde yapmak zorunda kaldık. Başka çaresi de yoktu açıkçası.
Yani 11 metreküp sonuçta araç.
Abi yani bu olduğuna da şükretmek gerekiyor da. Ondan sonrasında burada saklama alanlarımız mevcut. Abi yalnız işin güzel yanını ne biliyorsun? Her şeye ulaşabiliyorsun kalkmadan.
Evet abi. Oturarak her şeye ulaşabiliyorsun.
Şurada, şurası dolap.
Banyo kapısı, gardırop, aşağıda ayakkabılık. Ya her şeye ulaşabiliyorsun.
Tek imkansızlık söyleyeyim sana.
Evet.
Buradan tuvaletini yapamıyorsun.
Ya onu <laughs> onun da çözümü var ya. Sonunda takarız. Boş ver, hiç oraya ulaşmaya gerek yok.
Direkt oraya gidere. Bu arada çok sıcak.
Normal.
Ciddi İzmir sıcağı berbat mahvetti bizi. Şimdi bu yatağımız uzuyor. Buraya kadar geliyor. Yani şuranın üzerinden.
Zaten onu göstereceğiz birazdan.
Evet. Arka okuma lambalarımız, USB prizlerimiz, güzel bir ahşap çerçevemiz, camlarımız, sinekliklerimiz, Universal'in cam kapaklı ocağımız.
Lambalarımız.
Sonrasında bas çek kilitlerimiz. Buradaki saklama alanlarımız.
Bolca saklama alanımız.
Saklama alanı tabii yarım kalmak zorunda çünkü arkasında tekerlek boğumu mevcut. Araç 11 metreküp olduğu için arkadaşlar.
Aynen öyle.
Burada çekmecelerimiz mevcut.
Şimdi abi bir şey söyleyeceğim. Sen hazır.
Tek tek böyle anlatmaya da çok fazla gerek yok artık.
Yani onlar görünüyor zaten.
Klasik klasik olan şeyler.
En azından hani şeyi oradayken bir çekebilirsen yatağa ne olduğunu bir gösterelim.
Tamam, çekiyorum.
Çek abi, çek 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 çek.
Hazır mısın?
Hazırım. Evet. Bu yatağı çektik. Bakın ta nereye kadar geliyor göreceksiniz şimdi. Tamam. Ben şimdi burada durdurayım. Bir de o yatakları yapalım. Tam bitmiş halini göstereyim seyircilerimize.
Tamam.
Yatağın bitmiş hali bu şekilde.
Evet. Ortalama burada. Gerçi bu aracın sahibi de bir ablamız. Ablamızın da boy çok fazla uzun da değil.
Evet.
Eşinin de boyu çok uzun değil. Burada hem enlemesine hem uzunlamasına çok rahatlıkla yatabilecekler.
Ya bayağı güzel ya. Bayağı geniş bir yatak alanı oluyor. Vallahi muazzam.
Evet ya, bu araçta olabilecek en güzel, en iyi dizayn da bu bana göre. Bu şekilde. Yani dolaplarımız yeteri sayıda var. Şeyle hemen hemen aynı sayıda farkındaysan Ducato'yla.
Tabii tabii.
Fanlı hekimiz var. Tabii Max Air değil. Normal fanlı heki 40'a 40. Çift yönlü hem emme hem itme var. Yani çok fazla da bir banyo detayına girelim. Değil mi?
Seni böyle alayım o zaman abi.
Geleyim mi?
Gel. Hadi çok sıcak.
Gelmezsem.
Gel şurayı da tanıtalım.
Vallahi gelmesem esiyor buradan. Alttan alttan esiyor.
<laughs>
Gerçekten esiyordu burası ya. Bak, oho çok güzel.
Allah'ım çok sıcak. Öyle bir bağırasım geldi içimden ya. Evet abi.
Şimdi
Ratatatan.
tabii diğer 17 metreküpte yaptığımız hareketleri yapamıyoruz bu araçta. <laughs> Ama yine bu abi işte kasetli tuvaletin şu kafasını dönüyor ya. Çok rahat ya. Bak. Oo, tertemiz.
Ben de karşına şöyle geçtim mis gibi.
Su da çalışıyor.
Şu dokunmatiğe de dokunursan tepedeki abi birazcık daha aydınlık olsun.
Sıcak değil değil mi?
Evet. Heh.
Aa, mis gibi.
Valla çok güzel niş detayımız var. İşte berber bataryamız var.
Şöyle.
Hatta bakın şöyle göstereyim. Şofben de burada. Yine dolabın içerisinde. Yani gördüğünüz gibi bir kişi yani rahatlıkla tuvaletini <laughs> yapabilir. Direkt açık konuşalım.
Yani yapabilir de <laughs> yıkanmada olduğu yerde şöyle.
Öyle öyle ya.
Hani başka
Serinlemek diyelim biz ona, yıkanmak değil.
dış duşu tercih ederiz.
Abi 11 metreküpe yani olabildiği bu.
Aa,
Daha iyisini varsa, yapan varsa buyursun gelsin.
kapışırız.
Kapışırız. Her türlü kapışırız.
Hadi her türlü kapışırız.
Bu kadar detayda. Valla aracımız bundan ibaret. Yani 90 litre bir buzdolabımız var fıstık gibi. Ya daha ne olsun? Hani bilmiyorum.
Bu araçta ama elektrik donanımı da güzel. Lityum akü falan var bu arabada.
Evet.
Yani onun haricinde DC-DC'si var. Panellerimiz çok güzel. Elektrik problemi yaşamaz ablamız.
Hiçbir şekilde yaşamayacak. Baksanıza. Ya burada kontrol panelimiz de zaten her şeyi gösteriyor. Şu anda her şey çalışmasına rağmen akü voltajımız 13.1 full.
Aynısı bunda olacak mı bakalım?
Hidroforumuz çalıştı.
Aha geliyor vallahi bak, bunda da bunda.
Evet. Kapalıyken geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor. Einstein'ların hepsinde geliyor.
Ya ben kasetli tuvalet kullanmadığım için
İşte yakında sen de kullanacaksın ya. Senin de kasetli tuvalette yapacağız.
karavanım yok ki.
Olduğu zaman yaparız. Sıkıntı yok.
Aldık gene satıldı.
<laughs> Tamam. Sonuçta bir tane yapacağız abi. Öyle ya da böyle. Abi bu aracımız bu kadar. Tanıtımı böyle kısadan çok keyifli bir tanıtım oldu.
Bence biz bir an önce gidelim. Yoksa bir sineklerden yediler bizi. Bildiğin yedi. Acımadılar.
Bir de zaten ben şu anda 2 kilo verdim bu terde.
Ben de baksana su gibi oldum ya bildiğin. Çok sıcak. Yani kesinlikle.
Arkadaşlar bize müsaade. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Aşağı kısımda sorularınızı sorabilirsiniz. Keyifle cevaplarız. Kendinize iyi bakın. Sen de abi. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>